Arkadaşlar araç rolantide sallıyor diye şanzımanımızı söktük. Volandımız çok bozuk dedik. Volanttan önce zaten araba yolda kalacakmış. Vallahi de billahi de söker sökmez biz de şaşırdık. Araba vitese çok güzel geçiyor. Debriyaj kavrama mesafesi güzel. Kaçırma yok ama ve lakin şu anda benim elemanlar kara kara düşünüyor. Neyi düşünüyor Hasan?
Bu halde nasıl vitesleri geçiyor anlamadım ki ben.
Bak bak. Tamamen <laughs> sıyırmış lan. Tamamen sıyırmış. Bizim derdimiz buydu arkadaşlar. Yüzeyi yanmış. Bizim derdimiz volant, boşluk ama söktük. Söktük ki ne görelim arkadaşlar. Araba 120 binde bu halde. Orijinal Schaeffler Look debriyaj seti.
Yok,
Volandın takıldığı yer Kenan. Balata spreyiyle pırıl pırıl yıkıyorum. Oh, lokum gibi oldu. Kenan bu da şanzımanın içi yavrum. Abi böyle pırıl pırıl. O baskı balatanın çalıştığı yer, debriyaj çatalının çalıştığı yer. Tertemiz. Oh, çamurlarını akıtayım şöyle. Oh. Şu gördüğün debriyaj bilyasının çalıştığı borulu keçe. Prizdirek kapağı diye de geçiyor. Yenisini taktım. Balata içinde lokum gibi çalışsın diye bilya. Çatalı matalı güzelce yıkadım. Yağladım. Burası hazır. Şurayı merkezlemek çok önemli. Çıt etti mi kalsın, çıt etti mi kalsın. Heh. Lokum lokum. Oo. Viraj askı rotları, orta lastikleri lokum gibi oldu, lokum. Vallahi. Hem de ne lokum.
Ben de bilmiyorum ki. Kaldır bakayım az bir şey.
128.477 kilometre.
Volkswagen Transporter 1.9 T5 aracın volan seti arkadaşlar 10.500 lira. Viraj orta lastiklerinin tanesi arkadaşlar 150'den 300 lira. Askı rotlarının tanesi 300 liradan 600 lira. Balata spreyi kullandık. Toplamda 18.000 lira para aldık arkadaşlar.